Ramazan-ı Şerif ayının 26. gecesine rastlayan ve Kur'an-ı Kerim'in dünya semasından Peygamberimize indirilmeye başlandığı geceye Kadir Gecesi denir. Cenab-ı Hak bazı kıymetli şeyleri birçok hikmetler için gizlemiştir. Kulların bütün ibadet ve taatlara rağbet etmesi için rızasını ibadet ve taatlarda, büyük küçük bütün günahlardan kaçınmaları için gazabını günahlarda, bütün isimlerine tazim edilmesi için ismi azamı Kur'an-ı Kerim'de, bütün namazların muhafaza edilmesi, hepsine ehemmiyet verilmesi için salat-ı vüstayı 5 vakit namaz içinde, günün tamamında dua edilmesi için icabet saatini cuma gününde, hiç kimseyi hor ve hakir görmemek için veli kullarını insanlar arasında, Ramazan-ı Şerif'in her gecesini ibadet ve taatla ihya edip daha çok sevap kazanılması için de Kadir Gecesi'ni Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde gizlemiştir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'nin bazı alametlerini şöyle bildirmiştir. O gece gökyüzü parlak ve bulutsuz, hava latif olur, soğuk veya sıcak olmaz. O gecenin sabahında güneş solgun olarak doğar. Kadir Gecesi içerisinde Kur'an-ı Kerim indirilen mübarek bir gecedir. Bu gecede yapılan ibadet, içinde Kadir Gecesi olmayan 1000 ayda yapılan ibadetten daha hayırlıdır. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden önceki ümmetlerin ömürleri gösterildi. Ümmetinin ömürlerini kısa gördü de Hazreti Allah'a dua etti. Bunun üzerine Hazreti Allah 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni ihsan etti. Kadir Gecesi'nde melekler iner. Bu gecenin esrarını görmek üzere inen meleklerden yeryüzü dolup daralır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kadir Gecesi olunca Allahu Teala Cebrail aleyhisselama emreder. Cebrail aleyhisselam yanlarında yeşil bir sancak bulunan meleklerle yeryüzüne inip sancağı Kâbe-i Muazzama'nın üzerine dikerler. Cebrail aleyhisselam bu gece melekleri teşvik eder. Onlar da her ayakta bulunana, durana, oturana, namaz kılana ve zikredene selam verir ve onlarla musafaha eder, yaptıkları dualara amin derler. Bu, fecir vaktine kadar devam eder.
Bu gece sabah vaktine kadar selamettir. Kadir Gecesi'nde yapılması gereken ibadetler, ilmihaller ve takvim yapraklarında mevcuttur. Kandiliniz mübarek olsun.